Değerli basın mensupları, davetimize icabet ettiğiniz için sizlere teşekkür ederim. Ben Medya İlişkileri Başkanı ve Parti Sözcüsü Yusuf Altındağ. Biliyorsunuz gündemimizde bu hafta bizim parti olarak hastanenin karşısındaki arsaların satışıyla ilgili encümende ve mecliste mücadele etmemize rağmen satışını maalesef arsaların ucuz bir fiyata gerçekleştirilmesi gündemde. Biz bunun Burdur'un gündeminde daha pahalıya satılabileceğini, daha çok fazla para kazanabileceğini belediyemizin biliyoruz. Yapmakla yapıldıktan sonra satılması arasında çok büyük fark var. Bu farkı şimdi Sayın Hocam sizlere anlatacak. Meclis üyesi ve encümen üyesi Mesut Hocama sözleri bırakıyorum.
Değerli arkadaşlar, önce hoş geldiniz diyorum. Değerli basın mensupları ve Burdur hemşerilerim. Bu arada tabii ki bir hitabımda hemşerilerime sizin vasıtanızla onlara da hitap etmiş oluyorum böylelikle. Onlara da hitap ediyorum. Ben Mesut Özcan, Burdur Belediyesi Meclisi'ne sizlerin oylarıyla seçilerek giren siyasi temsilciyim. Sizlerin sözcüsü olarak Burdur'da hizmetlerin daha iyi yürütülmesi ve haklarınızın korunması için oradayım. Burdur Belediyesi ile dün de bugün de hiçbir ticari bağım olmadığı gibi belediyede çalışan ne bir, ne iki, ne de üçüncü derece herhangi bir yakınım da yoktur. Seçmenimizden başka da kimseye minnet borcum yoktur. Belediyemizce yeni hastane bölgesindeki arsa satışlarıyla ilgili olarak sizlere ve sizler vasıtasıyla kamuoyuna bilgi vermiştik. Bu satışı maalesef kamu vicdanını yaralayıcı ve zarar veren bir satış olacaktır. Tekrar ediyorum. Daha geçen ay aynı bölgede belediyemizin kendi imkanları ile yapıp ortalama 9-10 milyon TL'ye sattığı taban alanı 35 metrekare olan tek katlı iş yerlerini göz önüne alırsak üzerine zemin katı ticari olan tabanı 400 metrekare, çekme katı artı bodrum katı ile beraber 800 metrekare ticari alan. Artı 5 kat inşaat yaklaşık 15 ile 20 daireye tekabül etmektedir. Yapılabilecek ortalama 1000 metrekarelik her bir arsanın yaklaşık 6 milyon TL'den satışa çıkarılmasında kamu yararı yoktur. Bunun adı başka bir şey olmalı.
Toplamda yaklaşık 8.000 metrekare kapalı ticari alan, 25.000 metrekare konut yapımına uygun, 6.000 metrekare açık alana sahip bir yeri 6 milyon çarpı 10, 60 milyon TL'ye satışa çıkarmak Burdur'un geleceğini talan etmek demektir. Değil 60 milyon, 600 milyon da olsa bu bir peşkeştir. Önceki yöntemle satarsak Burdur'un su için, yol için, temel hizmetlerin finansmanı için, kredi aramak için bir derdi kalmaz. Burdur'un birkaç yıllık bütçesi karşılanabilir. Bizlerin cebine, mecliste aleyhte veya lehte oy kullanan üyelerimizin cebine bir şey girmeyeceğini biliriz. Çok az bir miktar belediye kasasına girerken pastanın büyük kısmı da bir yerlere gider. Burdur ve Burdur'u da arkasından bakar, sonra da hizmet bekler. Hiçbir hizmet konusunda acele edilmezken bu satış konusundaki acele nedendir? Kararı istişare etmek için bir hafta süre isteğini bile göze alamayanlar, ki ben böyle bir istekte bulunmuştum, kabul etmediler. Alelacele oy çokluğuyla kararı aynı hafta içinde uygulamaya koyarak gazete ilanına çıkmıştır. Aynı hızı her işimizde gösteriyor muyuz? Daha önceden de bazı konularda sıkıntıya girdiğimiz olmuştu. Düşünerek, konuşarak, anlaşıp kararlarımızı hep oy birliğiyle aldık. İlk defa oy çokluğuyla acil, soru işaretli bir karar aldık. İlk defa istifa etmeye davet edildim. İlk defa sözlü taciz edildim. Neden? İstifayı kesinlikle düşünmediğimde ayrıca buradan söylemiş olayım. Aklıma deli sorular geliyor. Paraya mı çok ihtiyacımız var? Yoksa seçim yaklaşıyor da ondan mı acele ediyoruz? Yoksa acilen birilerini memnun mu edeceğiz? Bir yerlerden talimat mı geldi? Bu arsalar herhangi birinizin olsa aynı fiyata satar mısınız? Bu da benim onlara sorum olsun. Değerli basın mensupları, 6 Eylül 2023 günü yapılan meclis toplantımızda bir düzeltmeye gidebilmek için konu ile ilgili gündeme alınmasını isteğimiz sizlerin de şahit olduğu üzere konuşmaya ve görüşmeye bile gerek görülmeyip CHP oylarıyla reddedilmiştir. Merkezi hükümeti kaldır indir ve serbest iradeyi tanımamakla, tek adamlıkla suçlayanlar kendilerinin de farklı olmadığını göstermişlerdir. Aynen bir tahterevalli siyaseti. Osmanlı Bankası reklamını unutturmuyorlar. İkisi de aynı.
Bu satışın aciliyeti yoktur. Acilen satılması gereken bir yer değildir. Burdur'un geleceğini ziyan etmeyin. Gelir elde edebilmek için akaryakıt satıp kafe, lokanta çalıştırıyorsak elimizdeki arsaları da ama iş yeri ama konut olarak katma değer kazandırıp satmak en iyisidir. Yerlerimizde böylelikle değerini de satarak daha yüksek gelir sağlanır. Burdur'umuzun yaraları sarılır. Lütfen arsalarımıza bir katma değer kazandıralım. Kendimiz yapalım. İnşaat firmalarıyla ortak yapalım. TOKİ ile anlaşalım. Vesaire. Mutlaka bir yerleri satmak istiyorsanız gelin elimizde bulunan değerleri belli yüzlerce dükkan ve iş yerinin bir kısmını piyasa fiyatlarıyla satın. Şimdi satmak istediğiniz yerler daha çok değerlenir. Gün gelir bu yerleri ararız. Buradan son bir defa daha sesleniyorum. Satış iptali için hukuki yollara başvuracağımızı da hatırlatarak Burdur'un geleceği ve alacağı hizmetler için elinizi vicdanınıza koyup yüreğinizin sesini dinleyerek bu satıştan vazgeçin. Hepinize saygılar sunuyorum.